Anneanne ağzını sildi senin.
Evet.
Akülü arabanı getirdin.
Evet.
Sen peki dün ne yaptın?
Dün bindim.
Bindin.
Ve çok eğlendim.
Çok eğlendin. <laughs> Bugün ne yapacağız?
Bugün şarj edeceğiz.
Hayır hayır, bugün burada ne yapacağız? Bak buraya. Bugün ne yapacağız?
Hiçbir şey.
Bu nedir peki? Açamadın, çıkaramadın daha. Ver ben çıkarayım.
Çayın.
Ben çıkarabilirim.
Çay.
Yardım ister misin? Yardım istemiyorsun. Yardıma ihtiyacın yok mu?
Evet var biraz ama sorun yok. Çıkarmak zorundayım.
Sorun yok, çıkartmak zorundasın öyle mi? Neden çıkartmak zorundasın? Burada senin deden var, sana yardım etsin sana. Niye? Yardıma ihtiyacın yok mu senin şimdi?
Evet ben yaptım.
Senin yardıma ihtiyacın yok mu şimdi? At çöpe, çöpe at, çöpe at onları çabuk.
Evet ben yaptım.
Götür çöpe at. Götür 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 çöpe. Aferin, gel şimdi bakayım şimdi buraya. Senin şimdi yardıma ihtiyacın yok mu? Çakadın mı onu?
Hayır.
Evet. Bakayım. Gel bakayım şuraya, bunun ağzı sanki. Allah. Bak. Tut tut tut. Tut bakayım tut. Nuriye o bezi verir misin bana? At. Buraya döktü biraz. Ve kakaolu Nuriye leke oldu vallahi burada. Al. Döktün oraya, gördün mü? Bugün anneannesi kakaolu Nesquik'ini içecek. Sütünü içecek. Ondan sonra bugün boks yapacak.
Evet.
Değil mi?
Yanıyor şimdi, enerji alıyor.
Enerji alıyorsun şimdi.
Evet.
Mami. Enerji mi alıyorsun şimdi? Evet, Mami enerjisini alıyor şimdi.
Sen enerji alıyorsun.
Asıl ben mi de ben enerjimi aldım. Ben kahvaltımı yaptım. <clears throat> Dur şu çayımı da alayım. Bir tane de keyif çayı içeyim. Evet. Anneannesi diyor asıl sen enerji alıyorsun diyor.
Tabii.
Evet. <clears throat> Mami ile bugün boks yapacağız. Bahçede boks. Boks ve kafa. Yumruk.
Değil mi babiş? Dur bir tane sana tekme atayım bakayım. Götün acıyor mu?
Ya acımadı.
Acımadı. Sen tekme vurduğun zaman götün acımıyor. Ay! Ay! Sen çok hızlı vuruyorsun. Acı.
Bana tekme vurma.
Tamam vurmam, bir daha vurmam.
Baba.
Ben sana bir tekme vurdum. Sen niye bana üç tekme vurdun? He?
Aşkımı vurma aşkımı.
Ben sana bir tane tekme vurdum. Sen niye bana üç tane tekme vurdun?
Atıp çeviriyorum.
Sütün bitti mi? Daha sütünün yarısını içtin, enerjin başladı senin ya. Bitirdin mi? Ses gelsin bakayım. İç bakayım, ses gelsin bakayım. Tamam. Bitti tamam, götür at.
İç bakayım.
Kalmamış ki, anneanneye ver. Anneanneye ver.
Kandırdım, kandırdım.
Afiyet olsun.
<laughs> Bitirmiş hava. <laughs> İç bakayım.
Şunu içine koyarım.
Tamam bırak bırak, anneanne halleder onu.
Eyvallah bitti.
Hadi şimdi sıra, enerjiyi aldın artık. Salla bakayım nasıl çalışacaksın. Hadi. Görelim onu. Üstten patlat üstten. Üstten patlat bakayım hadi. Lan aferin sana anneannesi, bak bak. Enerji almış ya.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Bak enerji almış ya.
Maşallah, maşallah.
Bak enerji almış ya, şimdi nasıl patlatacak şimdi bak.
Bin defa maşallah. Rambo'dur benim torunum. Rambo maşallah.
Bak bosta vuruyor ha.
Maşallah. Maşallah, maşallah, maşallah.
Düşmeyesin sonra ha, sana çarparsa düşersin sonra. Allah.
O ona çarpacak. Oğlum ona çarpacak. Değil mi oğlum? Hadi bırak bırak.
Nereye gidiyorsun?
Akülü arabaya gelecek.
Ya ama bunlar ne olacak?
Onlar bir şey olmaz ki onlara. Korkma onlar. Kimse çalmaz oradan, gel.
Olmaz bana dert oldu.
Getir buraya o zaman.
Onu getirdim ben onu.
Ama getiremiyorum.
Ben gelip getireyim şimdi. Bir dakika dur.